Arkadaşlar şimdi diyorsunuz ki oğlum sen ne zamandır video atmıyorsun diyebilirsiniz. Ee, evet o benim aptallığım, o benim üşengeçliğim. Tower Battles'a devam ediyoruz. Bölümünü hatırlamıyorum. Başlıktan bakarsınız siz artık. Neyse. Şöyle şu tür kulelerim var abi. Şimdi bu tür kuleler var. Bunların şöyle güzel bir deste ayarladım. Şöyle güzel bir bir v bir girelim. Oo, tam patrol taktiği yapmalık. Yalnız patrol taktiğini bilmeyenler taktikte spam var. Sonra gelip spamcı spamla kazanıyor demeyin. Taktik bu. E, taktik. Bilmiyorum ismi niye ta yani patrol taktiği ama şey tamamen patrol taktiği olmadı, patrol olmadığı için ben patrol taktiği demeyi pek sevmiyorum ama mecburen. Çaktırmayın, mecbur değil. İsmi sevdim çünkü. Neyse şöyle başladık. Patrol koyabilirim. Şöyle sekiz saniye kala falan koyacağım. Aynen. Ha bu arada yapmamı istediğiniz challenge'ları yorumlara yazın da yapayım. Onları da denerim. Ha bu arada şey e, birli operasyon mu, ikili operasyon mu, V S mi? Ne yapacağım, nereden yapacağımı söyleyin de. Sonra taktik verirsin, ben hangisinde yapacağım diye bilemem. Ondan dolayı siz taktiğin nerede yapılacağını söyleyin. Taktik diyorum. Challenge'ın. İşte ne bileyim, ikinci o ikili operasyon mu? Birli operasyon mu? Bir v bir mi? Oradan söyleyin. Ben de ona göre yapayım. Ha şey de diyebilirsiniz. Rastgele oyun modlarıyla diyebilirsiniz yani. Rastgele oyun modu yazın, ben anlarım zaten. Rastgele bir oyun modu girerim. Ama rastgele oyun modu yazmanızı önermem. Ben işi bayağı kolaylaştırırım. Evet, patroldeyiz. Geç geç. Şu adam ne yapmış? Ha bakacağım. Oha lan, bu ikinci Dünya Savaşı mı? Aynen. Ha bu arada yorumlara gelip abi evet demeyin. Event'i ben yapamıyorum. Event çok zor. Event'e çok uğraştım. Event diye yazmayın. Bilmiyorum ben event nasıl yapılacak. O event'i oynadım ama çok zor. Yapması çok zor olduğu için hayır. Kanalımda boş boş başarısız videoların da olmasını istemiyorum. Ama zorla o eventi yapacaksın diyorsan bir anket yazarım. Eğer çok fazla yap event yap diyen olursa anket açarım. Anketten oylama yaparsınız. Eğer yap diyen çok olursa yapacağız mecburen.
Yani sakın yorumlara gelmeyin yap diye. İstemiyorum yani, siz istediğiniz için yapacağım mecburen de. Ben istiyorum, şunu şarja takalım. Ha. Evet, şarj pek iç açıcı olmadı. Neyse, o espriyi yapmadan bence videoya devam edelim. Şöyle şuraya bakın. Dört tane C koymuşlar da patlaması pek gerçekçi durmuyor. Hayır. Efekt olarak değil. Alanı biraz düşük gibi. Gibi gibi. Şimdi taktiği anlatayım ve yediye kadar muhtemelen benim gibi bunu şeylemişsiniz. dört level yapmışsınızdır. Ve dokuza kadar para biriktiriyorsunuz. Ve dokuza manyak gibi boss basınca bakın adamda Z de olabilir. İlla kazanacaksın ki wave dokuza kadar Z koyacağını sanmıyorum da. Evde tek kişiyim, bu ne ya? Böyle bir lag olamaz. Bu arada bir donuyor. Oraları siz atlarsınız. İstiyorsanız tabii. Hadi wave dokuza bir wave kaldı. Patrol gel. Ha bu video çok fazla olmayacak ya. Bu taktik falan öğreteceğim. Bu videonun başlığına muhtemelen taktik koymuşumdur. Mesela şu an patrol taktiğini öğretiyorum. Anlamayan yoktur herhalde. Babaanneniz bile anlamıştır. Gerçi çok açık anlatmadım da izliyorsunuz nasıl olsa ne yaptığımı. Tamam, şimdi wave dokuza gelince ya boss'u zaten o iki seferde öldürüyor. Bakın boss'a hayvan gibi basın. Bütün varlığınızı boss'a basın. Şimdi gidip ben patrolümü geliştireyim bir şeyler koyayım falan. Hiç öyle bir şey yapma. Sadece patrol. Nasıl olsa yüzde doksan kazanıyor. Ama bir tane şey mortar taktiğim var. Öyle bir şey var. Onu bilmiyorum. Ama çok şey yarıyormuş. Yani patrol taktiğinde geçebiliyor. Ha bu arada şey kuleleri nasıl kullanabileceğini falan da öğreteceğim. İşte hangi amaçlarda kullanmayı onları falan öğreteceğim bu bölüm. Yani bu bölüm öyle çok şey değil. Aksiyonlu maksiyonlu değil, öğretici. Tutorial. Tamam. Bosslar manyak gibi ilerlemeye başladı. Ben de arada da basıyorum yani. Bakın hiç şey base'imle ilgilenmiyorum. Base'inizle ilgilenmeyin, gerek yok çünkü.
Base'inizle hiç ilgilenmeyin bak. Soğukkanlı olun böyle, umurunuzda bile olmasın. Ha, nasıl geçiriyor bak, nasıl geçiriyor. Daha geçirmedi de geçirmemesine ihtimal yok mesela şu an. Bu komando bu arada. Bu ne ayak diyorsanız komando. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Oğlum bu adam ha şeyden halletmiş herhalde. Nerede o? Karakter küçültme mi? Bir yerde bir şey vardı. Oradan düzeltmiş herhalde. Oradan düzeltmiş diyorum, yapmış. Bunu bir ara hile sanıyordum ben. Umarım tek başıma değilimdir ya. Tamam, rahat geçecekler. Rahat geçecekler. Adam bana mı basıyor? Dur. Sanırım bana basıyor da bir şey olmaz. Adam hayvan gibi geçirdi zaten. Bakayım. Yok. Basmayı da akıl edememiş. Oğlum bunda nasıl geçeceksin zaten? Bunda nasıl orduyu koruyacaksın? Direkt bas. Abi de geçirmiş yani. Bosslardan da değil. Boss'tan başka geçirdikleri de var. Da iyi dayandı bu arada. Bazı bossları indirmeye başarmış. Oo, öldürüyor arada. Bu şeyler, marksmanlar zaten güçlü. Ya onu değil. Bunu koyacağım. Ben eskiden şey sanıyordum. Bu arada ilk zamanlarda. V S'lerde son savaşta Void basabiliyor sanıyordum. Bu da saçma bir bilgi yani. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Aa ben geçiriyorum lan. Ha neyse ondan bir şey olmaz. Ya geçirivereceksen de geçiriver ya. Geçirivereceksen de geçiriver. Ben de bir garip konuşuyorum ya. Sen bozuk herhalde. Speedler gelin buraya. Çabuk çabuk çabuk. Bir canı kaldı. Hay şansıma. Görünmezleri basıyorum. Bunlar görünmezleri çok da fazla gördüğünü sanmıyorum. Görüyordur da. Bu kadar fazla görünmeze dayanırlar mı bilmem. Hadi birazcık da hız basayım.
Ya bu arada benim yaptığımı yapmayın. Bu aslında birazcık mallık da. Ben hızlı kazanabilmek için yapıyorum. Siz sadece boss basın. Yani bu yüzden kaybedebilirsiniz de ben hızlı olmaya çalışıyorum. O yüzden benim yaptığım mallığı yapmayın. Ama böyle speed ordusu yapmak istiyorsanız olur yani. Baksana şuna, speed ordusu geliyor buranın. Bunun daha devamı da var. Şu, şu sorgu işaretlerinden de basayım. Bunların isimlerini unuttum. Ya hadi artık ben öleceğim. Allah. Boss geçti. Evet, bu benim mallım. Haklı bu arada. Bu benim mallım. Siz benim mallığımı yapmayın ama bak kesin demiyorum, bak garanti demiyorum. Çünkü bilerek kaybetmediklerim var. Bilerek kaybet, yani bu bilerek kaybetmedim. Şu an yanlışlıkla kaybettim. Ama öncekinde uğraşarak da kaybet, kaybettiklerim var. Bakın garanti değil, yüzde doksan. Yani duruma bağlı. Eğer adam iyi oynuyorsa seksen. seksen doksan arası bir şey. Şimdi karakterlerin nasıl kullanıldığına geçelim. Şimdi mesela en çok kafa yorabileceklerimiz nerede Commander? Ha? Bu Commander şimdi hangi durumlara göre kullanabilirsiniz? Bu Commander bir şeylerin şey görüşünü arttırıyor, hızını arttırıyor. Ha bu arada videonun geri kalanı böyle. Bunları bilme, bilmeyenler izlesin sadece. Bilenler videodan çıkabilir. Şimdi bu Commander'lar ko- komandoların yanına koyabilirsiniz bakın şunların. Bunlar böyle hayvan gibi hızlanır. Görüşleri de artar. Çok işinize yarar. Şimdi bu anarşistlerin olayı ne? Bu anarşistler benim de eskiden anlamadığım bir karakterdi. Bu anarşist e, karşı takımın ileride canını azaltan ve karakterin kendince android vardır. Bu androidlerden geliyor de, demişsinizdir muhtemelen. Bu androidleri anarşist basıyor. Bunların androidlere süreli basıyor. Canınız da beş beş azal, azaltıyor. Tabii ben o beş beş azaltmanın nasıl engellendiğini bilmiyorum. O kadar da bilgili biri değilim. Onu bilenler yorumlara yazsın da bilmeyenler bilgilensin. Ben de bilgileneyim. Mesela bu Phaser nedir diyor.
Bu Phaser, bunu muhtemelen bilmeyenleriniz vardır yani. Bilmeyeniniz çok değildir de. Ben vardır diye söylüyorum. Bu Phaser oyunun başında koymayın. Koyamazsınız da zaten. Böyle bir otuzuncu wave'lerde falan koymaya başlayın. Bilemeden otuz beşlerde koymaya başlayın. Zaten kırk wave'de Void geliyor. Void'u öldürmek için çok iyi bir taktik. Kullanabilirsiniz ama çok paralı. üç bin iki yüz ama ben almanın fiyatının ne olduğunu bilmiyorum. Bu D J şu an bende yok da ben gene bir anlatayım. Bu D J kulelerin şey görüşlerini arttırıyor mu arttırıyor herhalde. Bir de paralarını düşürüyor. İndirim yapıyor yani. Mesela atıyorum bir şey iki yüz dolara veriyorsun ya. yüz elliye düşürüyor. Bu arada burada değil, oyun içinde düşürüyor. Bunları zaten kodlarla alabiliyorsunuz ama önermiyorum. Bu level basamıyorsun buna. Bu da öyle Twitter'a bir gönderme gibi bir şey. Bunları da söyleyeyim. Bunların ne olduğunu oyun şu an göstermiyor da ben bunları göstereceğim. Hı. Bu altın komando. Altın komando diyorum. Altın skat. Yani golden skat. Ben de bir İngilizce söylüyorum, bir Türkçe diyorum. Yani şu. Şunun aa, nerede izi? Bak bunun altın hali skatın. Şimdi bu ska, skatın altın hali ne yapayım diyorsanız bunu yüz elli kazanmada alabiliyorsunuz bu arada. Yalnız çok iyi, çok güçlü. Ama öyle sizi kazandırır mı tek başına diyemem ama işinize yarar. Buna gelelim. Bu altın komando iki yüz elli kazanmada veriyor. Bu acayip güçlü, oyunun en güçlülerinden. Hatta Zed'e kaf kafa tutabilir. Ha bu arada Zed'i daha bilmeyenler için oyunun en güçlüsü. Oyunun en güçlü kulesi. Yani bana göre bakın burada zaten extremely high. Yani çok yüksek böyle bir şey diyor. Neyse bu video da buraya gelelim. Burada bitsin yani. Umarım yeni başlayanlar öğrenmiştir. Taktik bilmeyenler de öğrenmiştir umarım. Görüşmek üzere. Bir sonraki Tower Battles bölümü umarım gene bunun gibi iyi geçer. Görüşmek üzere.